Gördüğünüz gibi ekrandan sağ sol yapıp hareket ettirebiliyorsunuz. Mikrofona basıp ses deneme, ses kontrol, sesi gönderip alabiliyorsunuz. Hepsinde gece görüşü var arkadaşlar. Hepsinde ışık var. Uzaktan ışığı da açıp kapatabiliyorsunuz. Masaüstü bilgisayardan da O-kam uygulamasını indirip izleyebiliyorsunuz. Herkese merhaba. Yeni kamera çeşitlerimiz gelmiştir. O-kam serileri kesinlikle su geçirmez, dış mekana uyumludur. 2 yılda garantisi bulunmaktadır. Cep telefonundan izleyebiliyorsunuz. O-kam serisinin hangi serisini alırsanız alın, hepsini telefona yükleyip izleyebiliyorsunuz. 128 GB SD kart desteği bulunmaktadır. 3 megapiksel tek kameralı, 3 megapiksel tek kameralı ve sirenli model, 4 megapiksel çift kameralı, üstteki kamera sabittir. 6 megapiksel çift kameralı, üstteki kamera aşağı ve yukarı hareket edebilmektedir. 4G sim kartlı, elektriğin ve internetin olmadığı yerlerde kullanılmaktadır. 4G güneş panelli sim kartlı model, uzak mesafeleri zoom yapabilme özelliğine sahiptir. Evinizde internet var, elektrik var ama bahçenizin uzak mesafesinde elektrik yoksa Wi-Fi modelidir. Wi-Fi güçlendirici kullanarak elektriği bağlamadan güneş panelinden alarak bağlantı sağlayabilmektedir. Bütün modelleri gelip mağazamızda inceleyebilirsiniz. Görüntüsünü görüp beğendiğinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Herkese hayırlı Ramazanlar.